Aradığımız bu kelime bir tabaktır.
Efecan, tabak değil, tabaka, tabaka. Yani katman.
Ben de diyordum zaten o kadar yüksekte bir tabak ne arar diye.
Eğer o gaz tabakası olmasaydı güneşin ultraviyole radyasyonları insanlara zarar verirdi.
Evet, bu ultraviyole ışınlar ölümcüldür ve bu katmanlar filtre görevi görüyor.
Fakat gün geçtikçe bu tabakalar zarara uğruyorlar. Ve bundan dolayı yaşamış olduğumuz bu dünyadaki dengeyi korumamız gerekiyor.
Nasıl korumamız gerekiyor Edip amca? Şimdi biz bu dünyanın bodyguardları mıyız?
Aynen Efecan, bu dünyanın bodyguardları siz olacaksınız.
Wow! O zaman ben özel eğitim falan alacak mıyım? Böyle siyah takım elbiseler, gözlükler, telsizler.
Evet, aynen filmlerdeki gibi olacağız.
Süper!
<laughs> Güzel yavrularım, öyle gereksiz özenti şeylere zamanınızı harcamayın. Yapmanız gereken şeyler çok basit. Çevreyi kirletecek zararlı olan şeyleri kullanmayın.
Edip amca, hangi maddeler zararlı?
Örneğin atmosfere salıverilen kloroflorokarbonlar. Bunlar spreylerde, klimalarda ve egzoz gazlarında bulunur.
Ebru, bizim dünyamıza sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet, doğru diyorsun Seda.
Edip amca, ben yarından itibaren bodyguard görevine başlıyorum. <laughs>